Alvaro Morata'yı transfer etmek isteyen Como ve Milan, Galatasaray'ın tavrından rahatsız oldu. İtalyan basınına göre Como ve Milan bu transferden dolayı çileden çıktı. 1 Ağustos 2025 19.34, Anadolu Ajansı, Serie A'da ikinci sezonuna hazırlanan Como, Galatasaray'dan Alvaro Morata'yı kadrosuna katmak istiyor. İtalyan ekibi, oyuncu ve Milan ile anlaştı ancak Galatasaray henüz transfere onay vermedi. Anadolu Ajansı, Tuttosport'un haberine göre Galatasaray'ın transfere onay vermemesi Como ve Milan'ı çileden çıkarttı. Anadolu Ajansı, iki kulübün transfer planı sarı kırmızılıların tavrı nedeniyle sekteye uğradı.